Yeni bir günle, yeni haber akışlarıyla karşınızdayım. Yine konuşacak çok fazla konumuz var. Hem piyasalarda olsun hem Borsa İstanbul tarafında olsun yeni bilançolar gelmeye devam ediyor. Sizden ricam hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izlemeniz. Kısa tutacağım videoyu. Bunun dışında beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. Daha fazla içerik için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Öncelikle sıradan haberlerimizden biriyle başlayalım. Bloomberg'un haberine göre Türkiye ve Rusya Gazprom'un sevkiyat anlaşmalarını yeniliyor. Bu değerli çünkü Amerika tarafına biraz da yaklaştığımız şu günlerde Türkiye'nin aynı zamanda Rusya ile işlerini de ilerletmesi bizim için gayet değerli. İki taraflı politika, hatta üç taraflı politika, buna Çin de eklersek her zaman Türkiye'nin lehine olacak gibi duruyor. Bugün özellikle katıl üyesi arkadaşlardan Telegram'da en çok aldığım sorulardan biri arkadaşlar buydu. Selahattin Demirtaş olayının Borsa İstanbul'a etkisi ne olur? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siyasi, hukuki etkisiyle şu an konuşmayacağız. Onları dediğim gibi yorumlarda yok şöyle yok böyle. Ben Borsa İstanbul üzerinde etkisini konuşacağım. Çünkü çıkmasına sevinen kişi diyor ki borsayı pozitif etkiler. Çıkmasına sevinmeyen kişi diyor ki borsayı negatif etkiler. Peki bunun doğrusu ne? Bence arkadaşlar bunun doğrusu şu. Hangi kararla çıkması bekleniyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Avrupa sıcak para. Amerika bu adamı seviyor mu? Seviyor. Avrupa bu adamı seviyor mu? Seviyor. O zaman Borsa İstanbul'u pozitif etkiler. Yani dediğim gibi burada siyasi düşünceleri ve hukuki olayları başkaları incelesin. Ben borsa hakkında konuşursak Selahattin Demirtaş salarlarsa piyasalar üzerinde çok çok hafif bir şekilde pozitif etkisi olur ama negatif etkisi olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı da yargı ne derse o olur söyleminde bulundu. Daha da fazla bu konuya girmek istemiyorum. Ama bugün Borsa İstanbul'un bence en fazla konuşulan konusu buydu. Bunun dışında analistlerden yeni tahminler geldi. Analistler borsanın 12.000 civarına kadar yıl sonunda ulaşacağını düşünüyor. Ki az sonra endeks tarafına tekrardan buna bakarız. ABD'de en uzun hükümet krizi var şu anlık. 36 gündür hükümet kapalı. Tabii ki piyasalar bundan belli oranda negatif etkileniyor. Bunun dışında Trump kapalı hükümete rağmen borsada rekorlar beklediğini söyledi. Yeni rekorların devam edeceği hakkında açıklamalarını yaptı arkadaşlar Donald Trump. Çünkü bunları söylemesinin aslında bir sebeplerinden biri de ABD'de özel sektör verilerinin, özel sektör istihdamı verilerinin Ekim'de beklenti 30 bin iken 42 bin seviyesine gelmesi. Dediğim gibi hala işler belli oranda düzgün gidiyor. Ama bu krizin bir an önce çözülmesi lazım piyasaların rahatlaması için. Ki baktığımızda şöyle hızlı bir şekilde ben birazcık piyasaları incelemek istiyorum sizlerle beraber. Öncelikle altın tarafıyla başlayalım. Altın tarafında şu anlık 3968 civarındayız. Dediğim gibi yatay seyir sinyali devam ediyor. Dolar tarafında 0.22'lik bir artış var 42.10 seviyesinde. Gümüş tarafına geldiğimizde ise 47.85 seviyesinde. Yani burada 48'leri görüp tekrardan tepki düşüşü alma riski söz konusu. Amerikan borsalarında ise Donald Trump'ın konuşmasıyla beraber hafif bir tepki yükselişi var.
Teknik olarak, teknikten bahsediyorum, 25.500 gözükebilir ama daha net bir yükseliş sinyali gelmedi. Kripto para piyasalarında durağanlığa girdi. Özellikle 100.000 dolar desteğimiz söz konusu BTC'de. Yeni bir kriz çıkmazsa normalde daha fazla düşmemesi lazım kripto paraların. En azından BTC ve Ethereum için konuşuyorum. Borsa İstanbul'da manipülasyon soruşturmasında iki holdinge kayyum geldi. Biri Hat Holding arkadaşlar, biri de Invesco Holding. Özellikle ben Invesco Holding hakkında konuşmak istiyorum. Invesco Holding bu haberle beraber tavan yaptı. Özellikle şu anlık 250 TL bandına kadar Invesco Holding'in gerileme ihtimali kuvvetli. Çünkü bilançoya baktığımızda bilanço fena değil. Ama haber akışı, tam belli oranda bu bilanço fiyatlanmıştı arkadaşlar. Haber akışı çok çok daha kötü. O yüzden 250 TL bandına kadar inmesi şaşırtıcı olmaz ki ilk haberler geldiğinde 800 TL bandından burada 200 TL bandına kadar düşmüştü. Bence 250 TL'ye kadar düşmesi lazım. Invesco Holding'de işler pek yerinde değil. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat'tan ise Türk Hava Yolları'nın 30 yeni uçak için kiralama anlaşması açıklayabileceği açıklaması geldi. Bunlar tabii ki hisse için önemli haberler. Sadece bu değil, aynı zamanda Türk Hava Yolları yaptığı açıklamalarda dün çıkan %50 iştirak ettiği Sun Express'in paylarının tamamını alınma haberlerinin yalan olduğunu söyledi. Bununla ilgili haberler gerçeği yansıtmamaktadır söyleminde bulundu. Şu anlık peki durum ne? Şu anlık dediğimiz hani 288 TL bizim tepki noktamız, 288 TL'den her türlü yükselecek. Ya bu hissenin yükselmemesinin tek bir sebebi var arkadaşlar, bakın. Haber akışları gayet iyi. Cuma günü bu hissenin bilançosu gelmesi bekleniyor ki genelde 3. çeyrek bilanço en iyi bilançosu olur. Tek kötü olay Bankof'un satışları ki göstergelere göre yarın Bankof'un alması lazım. Son dakikaya doğru satışlarını azalttı. Normalde Türk Hava Yolları tarafında Bankof alımı başladığı gibi yükseliş gelmesi lazım. Dediğim gibi başka bir sebep aramayın. Tek yükselmemesinin tek sebebi şu anlık Bank of America'nın satışları ilk aldığı gün tekrardan bu hissemizde yükseliş sinyali verilecektir. Ereğli Demirçelik'ten dün bir açıklama gelmişti. Kapa yaptığı açıklamada Sivas'ta 13 tonluk rezerv keşfedildiğini söylemişti. 13 ton gerçekten yüksek bir miktar. Yani muazzam bir paraya tekabül ediyor. Ama bununla beraber hissede geri çekilme yaşandı. Hatta sabah saatlerinde bunu katıl tarafına atmıştım. Hafiften bir geri çekilme olabilir diye. Beklentimin de çok çok üzerinde geldi. Demek ki birileri önceden bunu duyup hisse tarafında alımlar yapmış. Beklenti gerçekleştiği için düşüş geldi. Normalde 25.80-26.40 bölgesine deyip tekrardan yukarı yönlü bir grafik sergilemesi lazım. Çünkü iyi haber iyi haberdir ve bu hisseye çok çok pozitif yansıyacak bir haber akışı.
Bununla beraber bilançolarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bilançolar tam gaz devam ediyor. Hiçbir duraksama söz konusu değil. Baktım yeni bir bilanço var mı diye de. Bakalım birazcık inceleyelim. Hatta öğlen saatlerinde Yahoo Teknoloji'nin videosu geldi. Onu da izleyebilirsiniz. %35 öz kaynak artışı var. Direkt olarak bilanço hisseyi tavana kilitledi. Muazzam bir haber. Varlık artışları söz konusu. Şu anlık özellikle kısa vadede tepki yükselişi alabilecek hisselerden biri. 40 TL'ye kadar potansiyel sunuyor teknik olarak. Sadece bir 38-70 direncimiz var. Takılırsa orada takılır. Ama asıl bilanço etkisi bence Türk Telekom tarafında geldi. Türk Telekom'la direkt olarak tavana kilitledi. Çok güçlü bir net dönem karı, iyi öz kaynak verisi ki bundan bugün bize çok güzel para kazandık. Yani sadece açılıştan itibaren değil, hem Türk Telekom'da kazandık hem Turkcell tarafında güzel kazançlarımız oldu. Sadece dediğim gibi Türk Telekom daha nereye kadar gidebilir? Burada belli başlı dirençlerimiz var. 55 TL bir direnç bölgesi. 55'i kırarsa 59-58 bandına kadar potansiyel sinyal verecektir. Ama Türk Telekom'un bilançosu iyi gelince Turkcell tarafında da potansiyel oluştu. Cuma günü gelecek bilanço Türk Telekom'a benzer gelirse Turkcell tarafında da 102 TL bölgesine kadar pozitif sinyal olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber Coca-Cola tarafında da bilanço geldi. Anadolu Efes'in de bilançosu iyi bekleniyor Coca-Cola'nın bilançosuyla beraber. Yine güçlü bilançolardan bir tanesi. Özellikle bugün çok güzel bir artış yaptı. Dirençleri birazcık zorladı. 55 TL üzerinde kalmayı becerirse yıl sonuna kadar 60 TL civarına kadar sinyal verebileceğini ben bu hissenin düşünüyorum arkadaşlar. Sadece yarın kısa vadeli bir geri çekilme olabilir direnci kıramazsa. Bunun dışında Aselsan tarafında bu hisseye çok dikkat etmek lazım. Sebebi şu arkadaşlar, çok basit bir sebebi var dikkat etmememizin. Aselsan'ın bilançosu iyi değil arkadaşlar. Aselsan şu anlık 900 milyar TL piyasa değeriyle Borsa İstanbul'un en büyük şirketi. Net dönem karı artmış ne güzel. Öz kaynaklar artmış ne güzel. Size şöyle anlatayım anlamanız için. Burada Aselsan'ın net dönem karını görüyoruz arkadaşlar. 11 milyar TL. Hatta şurada da göstereyim bakın, net karı topladığımızda bunları 3 çeyrekte 11 milyar TL Aselsan'ın net karı söz konusu. Ki 900 milyar piyasa değerine sahip Borsa İstanbul'un en büyük şirketinden. Türk Telekom'un net karı bunun iki katı. Öyle bir karşılaştırma olur mu? Sektörden sektöre karlılık değişir ama sen Türk Telekom gibi kaç piyasa değeri? Burada 192 milyar piyasa değeri olan bir şirketsin. Ve senden 4 katı piyasa değerine sahip, hatta 5 kat yüksek piyasa değerine sahip bir şirketin net dönem karının 2 katını açıklıyorsan senin bilançon iyidir. Ama Aselsan'ın bilançosu iyi değildir. Coca-Cola da bundan daha yüksek kar elde etti. 14 milyar TL Coca-Cola karı söz konusu. Aselsan'ın karları iyi değil arkadaşlar. Hafif tepki yükselişleri imkanı olsa bile buradaki 190 TL bizim için destek bölgesi. Özellikle 190 TL aşağı doğru kırılırsa 176'ya kadar geri çekilme riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. 190'dan tekrar 192'ye görürsek de 196'ya kadar gider ama tekrardan böyle aşırı sert bir yükseliş sinyali şu an piyasalarda beklenmiyor, haberiniz olsun.
Bununla beraber endeks tarafına geçelim. 0.52 civarında bir kapanış yaptık. Gayet güzel. Gün içinde 50 günlük hareketli ortalamayı kırmayı denedi. 10.880 bandı, 10.920 de bence güzel bantlardan biri. Burayı kırmayı denese bile 50 günlük hareketli ortalamanın aşağısına inemedi. Bu dediğim gibi gayet güzel, piyasalar için olumlu bir haber akışı. Şu anlık endekste hala tepki yükseliş sinyalleri devam ediyor. Bankof'un güçlü aldığı ilk gün tekrardan 11.150 bandını deneyeceğiz yüksek ihtimal. Bunun dışında baktığımızda endekse Tüpraş, Destek, Yapı Kredi, Türk Telekom, Magen, Coca-Cola, İşçT, EHO endeksi yükseltirken Ereğli ve Aselsan tarafında geri çekilmeler söz konusu. Yani bunlar da endeks çok sert düşürdüğü için genel olarak piyasalarda pozitif bir gün geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Aracı kurumlar dağılımında ise Yapı Kredi 2.3 milyar TL satmış, Bankof 1.3 milyar TL almış. Aa diyeceksin ki sen az önce dedim Bankof alırsa piyasa yükselir. Orada özellikle bir kelime kullandım arkadaşlar. Güçlü alım yaparsa. Çünkü Bankof son 30 dakikaya kadar piyasalarda satıştaydı. Gün içinde bir ara 1 milyar TL satışa ulaştı. Benim bahsettiğim şey bu değil. Tüm gün boyunca alışta olduğu gün ki yarın veya cuma günü öyle bir beklenti var piyasalarda 11.150'yi deneyebiliriz. Toplam hacmimiz gayet iyi, 160 milyar TL üzerinde. Yani şu an piyasalar 11.150'yi ilk güzel haber akışıyla beraber deneyebilir. Aldığı şirketlere baktığımızda Türk Telekom, Tüpraş, Yapı Kredi, İşçi Akbank Garanti alırken Ereğli, Türk Hava Yolları, Turkcell, Bimas satmış. Özellikle tüm haftaya baktığımızda 3 tane şirket burada benim dikkatimi çekiyor. Türk Hava Yolları, Turkcell ve Bimas en çok sattığı şirketler arasında. Bunlar da alımı gördüğünüzde 3 hissede de al sinyali verilecek ki Türk Hava Yolları da aşırı ucuz, Bimas da aşırı ucuz. Turkcell aşırı ucuz denemez ama yine bunun da ucuz olduğunu düşünüyorum. İlk alıma geçtiği gün Bank of America bu 3 hissede tekrardan bu hisselerde yükseliş sinyali verilecek. Bankacılık endeksi şu anlık dediğim gibi fena bir grafik çizmiyor. Bu hafta içerisinde 15.300'ü deneme ihtimali piyasalarda söz konusu. Türk Hava Yolları'nda yani teknik olarak yükselme sinyali var. En azından bir 293-294 teknik olarak bilanço etkisiyle bağlı olarak dediğim gibi direnç 303 TL. Her gün bunu söyleyeceğim, vazgeçmeyeceğim. Çünkü Türk Hava Yolları'nda düşmenin tek bir sebebi var: Bankof satışları. Bankof alışa geçtiği anda bir yükselişi göreceğiz. Tüpraş dünkü düşüşünü telafi etti. Yine bu telafi etmenin de sebebi belli. BOFA tekrardan alışa geçti. Dün sattığı malları tekrardan geri aldı. Klasik Bank of America. Yani endeks 11.150'yi görürse bunu da 198'i görme ihtimali var. Hatta pazartesi bakın katıl canlı yayında konuştuğumuz enerji yükselişi belli oranda geldi ki Astor'un çok yükselmeyeceğini belirtmiştik. 101.4'ü Astor denedi. Enerji sektöründe güzel bir artış vardı. Şu anlık bence alımlar için riskli 102 TL direnci var. Tekrar söylüyorum, BİM tarafında özellikle 528 TL güzel bir alış bölgesidir. 538'in alt toplama bölgesidir. İlk Bank of alışıyla beraber hızlı bir şekilde 538 TL bölgesine doğru yükselecek. Hatta iyi bir bilanço haftaya pazartesi gelirse bu ay içinde 550 TL'yi görebiliriz.
Polyester tarafına geldiğimizde yatay seyir sinyali devam ediyor. MIA Teknoloji'de beklemediğim bir şey oldu. Yani diğer analizler genel olarak beklediğim gibi geldi ama bu hisse hiç beklediğim gibi olmadı. %1,5'luk bir yükseliş yaptı ama tam olarak Kaufman'ı kıramadı. Şu anlık net yükseliş sinyali yok. Enka'da beklemedeyiz. 74 TL altına gelirse alırız. Onun dışında işleme gerek yok. Aselsan tarafından dediğim gibi burada 191 ve 194 TL aralığı bizim için destek bölgeleri. 190 TL'ye kırılırsa sert düşüşlerle 181-174 TL aralığıyla düşme ihtimaliyle karşı karşıya kalırız. Teknikler pek iyi değil. Ford tarafının bilançosu gelecek arkadaşlar. Hatta gelmiştir belki. Şöyle bir bakalım. Sayfayı bir tekrar yenileyelim. Videoyu yenilerken daha gelmemiş. Bu da geldiğinde tekrar analizini çekeriz bunun. Ford tarafında bilanço gelecek. Bilanço etkisiyle beraber yönünü belirleyecek. Şu anlık destek noktamız 96 TL, direnç bölgemiz ise 102 TL olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Bugün çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Sizden ricam dediğim gibi abone olup bildirimleri açmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.